Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün kalbin katılaşma sıfatı üzerine duracağız. Kur'an tabiriyle kalbin kasvetli olması üzerinde duracağız. Ee, üzerinde duracağımız e, ayet Mekki bir ayettir. Yani imanla ilgili, Allah Teala'nın kurduğu düzenle ilgili, bizim nefsimizi nasıl yarattığıyla ilgili bilgi veren ayetlerdendir. İmanla ilgili ayetlerin genel niteliği bu şekildedir. Ayetimiz En'am suresi kırk üçüncü ayettir. Mealen şöyledir. Hiç değilse onlara şiddetimiz geldiği zaman yalvarıp yakarmalı değil miydiler? Lakin kalpleri katılaştı. Şeytan da yaptıklarını onlara güzel gösterdi. Bakın, insanın sıfatları ile ilgili burada bize bilgi vermektedir. Kalplerimiz, kalplerimiz katılaşabilmekte. Bu bizim e, ciddi bir sıfatımız ve bizi riske götüren riskli bir sıfattır. Fıtraten, yaratılıştan herkesin kalbi katılaşma özelliği var demektir. Şeytan da yaptıklarını güzel gösterdi diyor. Katılaşan kalplerin yaptıkları iyi şeyler değildir. Katılaşan kalpte şefkat, merhamet, acıma gibi duygular olmaz. Dolayısıyla güzel duygu düşüncesi olmayan katılaşan kalplerle e, karar verilip yapılan işler de e, Allah Teala'nın hoşlanmadığı işlerdir. Ama e, Allah Teala bize bir temel unsuru daha veriyor. Sizin insan, yani insanların olduğu gibi ayrıca sizin görmediğiniz, fark etmediğiniz şeytan da vardır. Bu cinlerdendir. E, cin taifesinden, cinlerden olan şeytan görülmez. Fakat bunu hissedebilirsiniz. Şey, şeytanın özelliği size vesvese vermektir, kuruntu vermektir, şüphe, tereddüt vermektir. Ee, bunun içi, bunun dışında, bununla birlikte şeytanlar bize yaptığımız yanlış davranışlarımızın güzel olduğunu da Vesvese şeklinde, kuruntu şeklinde, düşünce şeklinde bize e, bunları aklımıza getirtir. Bize bu şekilde vesvese verebilir. Zaten şeytanın bize yapacağı kötülük bundan ibarettir. Daha fazla değil. Biz yine e, şeytan bize kötü vesveseler, kötü düşünceler verse bile biz kendimiz doğruyu bulup doğruya göre davranışlarımızı ve hayatımızı şekillendirme kabiliyetine sahibiz. Bunu bilelim. Şeytanın vesvesesine e, uymak zorunda değiliz. Ama kalpleri katılaşan insanlar e, şeytanın vesvesesinden kolay kurtulamazlar. Şeytan onlara yaptıkları yanlış davranışların güzel olduğunu e, güzel olduğunun vesvesesini verir. E, onlar da, kalpleri katılaşan insanlar da yanlış davranışlarının, bozguncu tavırlarının güzel olduğunu zannederler. Yani onlara zor kolaylaştırılmış olur. Kolay olan Allah Teala'nın yarattığına göre, fıtrata göre, doğaya göre hayatımızı şekillendirmek, davranışlarımızı on, davranışlarımızı e, doğal işleyişe göre, fıtratımıza göre yapmaktır. Kolay olan kolaydır. Allah bize kolayı kolaylaştırsın. E, zor olan gerçekten zordur. Ama insanlara e, zor da kolay zor da kolay gelebilir. Kolay olmadığı halde kolay gelebilir. Mesela en büyük nimet, en büyük kabiliyetimiz akıl kabiliyetimizdir. Ee, insanlar akıllarını gidermek için, geçici olarak da olsa gidermek için çalışarak para kazanırlar. Kazandıkları para, paralarla e, aynı düşüncede akıl akıllarını gidermek isteyen diğer insanlarla birlikte bir mekanda toplanmak için, bir mekana gitmek için gayret sarf ederler. O, o mekanda hep birlikte akıl gidermek için masraf ederler. Ve ondan sonra akıllarının kısmen veya geçici olarak e, gittiği zaman yanlış davranışlarda bulunurlar. Kalpleri o nispette katılaşır. Kendilerine zarar verdikleri gibi çevrelerine de en zarar verirler. Çevreleri, çevreleri de en yakınlarıdır. Ee, sürekli birlikte olduğu insanlardır. Dolayısıyla hem kendilerine hem çevrelerine zarar verirler ve bu kadar zor olan bir iş onlara kolay gelir. Bunu severek, isteyerek, kimse zorlamadığı halde şeytanın vesvesesiyle nefislerinin istek ve arzularına uymalarından dolayı onlara bu zor iş kolay gibi gelir.
Burada kalbin kalbi tanıtan sıfat kasvettir. E, duygu ve düşüncelerimizin katılaşmasını ifade eden kasvet sıfat, sıfatıdır. Elmalı bu ayetle ilgili şunları demiştir. Şimdi baskımız kendilerine geldiği sırada boyun eğip sığınsalardı ya ve fakat sığınmadılar. Gittikçe kalpleri katılaştı. Uyanma kabiliyetlerini kaybettiler. Fakirliğe ve zarurete alıştılar. Şeytan da yapıp durduklarını kendilerine hoş gösterdi. Kalpleri katılaşanların fakirlik ve zaruret halinde olacaklarını ve buna alışacaklarını e, ifade ediyor Elmalı. E, gerçekten kalp katılığıyla yapacağımız yanlış davranışlarımız bozguncu davranışlardır, bozan davranışlardır. Her türlü bozmak da te, e, daha basite gitmek, daha kötüye gitmek, daha sıkıntılı bir hayata gitmektir. Bu yani fakirlik ve zarurete kendini e, kendi kendi kendini götürmektir. E, Elmalı da ona vurgu yapıyor ve güzel bir vurgu. Bizim bu konuda anlayışımız şöyledir. Konumuz Kur'an kalple hangi organımızı kastettiğini anlama çalışması yaptığımız için biz bu ayetten şunları düşünüyoruz. Pişman olup tövbe etmek, katı kalpli olmak, bunu karakter haline getirip alışmak hep beynin sıfatlarındandır. O halde kalp beyindir. kırkıncı videomuz da burada bitti. Esselamu Aleyküm.